Mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun Ramazan bize, bayram olsun tüm herkese. Ramazan geldi, Ramazan.
Herkese merhaba sayın izleyenlerimiz. Ben Ömer Güldağ, Volkan Canöz Haber Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Efendim, ilk haberimizle başlayalım. Okulumuzun konferans salonunda düzenlenen Çanakkale Şehitlerini Anma programını icra ettik. İzleyelim.
بل أحياء عند ربهم يرزقون.
İtilaf donanmasını tarihin gördüğü en büyük yenilgilerden biri tattırarak Boğaz'ın serin sularına gömdüler. Kara harekatıyla da Çanakkale'yi geçemeyeceğini anlayan İtilaf devletleri Ocak 1916'da geldikleri gibi gitmek zorunda kalmışlar.
Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer.
Hala kanıyor siperlerin. Ey semazen, dönmenin zamanıdır bu yer.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh gençliğim eyvah.
Evet, Antalya İl Milli Eğitim Müdürümüz Emre Çalışkan okulumuzu ziyaret etti. Öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizle bir araya geldi. Efendim, okulumuzda düzenlediğimiz depremzedelerin yararına olan kermese öğrenci arkadaşlarımız yoğun ilgi gösterdi.
Antalya genelinde yer alan okulların tamamı depremzedelere destek amaçlı kermes düzenlediler. Okulumuzda düzenlenen kermese ise yoğun talep söz konusu oldu. Kermeste pasta, börek, çörek, kıyafet ve takı eşyaları da satıldı.
Evet, İşkur yetkilileri okulumuza gelerek ileride hangi meslekleri seçeceğimiz hakkında bize bilgi verdi.
Hepimiz hayalimizdeki meslek hakkında az çok bilgi sahibiyiz. Fakat hala birçoğumuz hangi mesleği seçeceğine karar vermemiş durumda. Bu kararsızlığın temel sebebi yeterli bilgiye sahip olunmamasıdır. İşkur yetkilileri ise öğrencilerimizin kafasında oluşan soru işaretlerini gidermek amacıyla konferans salonunda seminer verdiler. Öğrencilerin merak ettiği soruları cevapladılar.
Efendim, bültenimizin son haberi olarak okulumuzdaki kız öğrencilerin rehber öğretmeni eşliğinde gerçekleştirmiş olduğu Termesos gezisini izleyelim.
Okulumuzdaki kız öğrencilerden 9A, 9B ve 10A sınıfları rehber öğretmeni eşliğinde Termesos Antik Kenti'ne gezi düzenlediler. Ardından Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü tarafından ekolojik denge sunumuna katılan öğrenciler doğanın dengesi hakkında bilgilendirildi.
Efendim, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bültenimizde görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar.